Arkadaşlar merhaba. Serimizin bu videosunda sizlerle beraber main'in içeriğini hazırlayacağız. Onu biçimlendireceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi indeksime tekrardan geliyorum. Main diye içeriklerimin geleceği bir alan oluşturmuştum. Buradaki artık yazıyı silebilirim. İçeriklerim şurada göründüğü gibi bir açalım isterseniz. Şu şekilde bakın. Böyle ben 4 tane eklemişim. Bu sayıyı arttırabiliriz. Bir tanesini tasarlayıp çoğaltacak şekilde içerikler oluşturacağız. Yani resim var, başlık var, içerik var ve altta da bir buton var. Bu şekilde bir yapı oluşturacağız. Geliyorum hemen. Burada bir tane div açacağım. Div diyorum. Buna bir class veriyorum. Class vereceğim için nokta diyorum. Buna içerik diyebilirim. İçerik class'ı şeklinde bir div oluşturdum. Bu resim, başlık, içerik, buton bunların bulunduğu bir divim olacak. Bunun içerisine geliyorum arkadaşlar. Öncelikle resmim olacak. Resmime de class veriyorum. Class'ına rsm diyeceğim. Nokta rsm. Bakın class'ını da şuraya otomatik olarak getirdi. Şimdi neden class veriyorum, ID vermiyorum? Çünkü bu içerikleri çoğalttığımda her biri aynı sınıftan beslenecek. Sınıf yani class çoklu yansıtmalarda özellikleri çoklu olarak uygulamada kullanılıyor. ID ise tek bir etikete hitap etmek için kullanılıyor. Şimdi gelelim buraya, resmimizi de şimdiden ekleyelim. Img klasöründen ben R1'i kullanayım. Geldim. Bunu da kaydedelim. Daha sonrasında başlık ekleyelim. Başlık için de H5 kullanabiliriz. Diyorum ki başlık olsun. Şunu da büyük yapalım. Evet. İçeriğimiz de hazır. Sıra geldi en son işlem butonu koymaya. Butonumuzu da ben direkt link olarak yapacağım. Yani bir A etiketi. Fakat bunlara class da vereceğim. Gideceği bir nokta olmasın. Bunu istemiyorum. Bir class tanımlayalım. Class'ımız btn devam olsun. Yani devamını oku butonu var ya, işte onu yapıyoruz. Buraya da geliyoruz diyoruz. Devamını oku. Evet. Şu şekilde aslında yapıyı oluşturmuş olduk. Bir görelim nasıl bir şey çıkıyor ortaya. Evet.
Gördüğünüz üzere resmim orijinal büyüklüğünde geldi. İçeriğim sığmadı. Sığmadığı için buraya bir scroll geldi. Yani kaydırma çubuğu geldi. Bu istediğimiz bir görüntü değil. Bir de içeriğim aşağıya doğru taştı. Şimdi geliyorum. Öncelikle main'ime birkaç özellik tanımlayacağım arkadaşlar. Main direkt kendi başına bir etiket olduğu için, herhangi bir class'a bağlı olmadığı için ben direkt olarak main etiketi üzerinden işlemleri yapacağım. Birincisi float vermem gerekiyor. Bunu sağlarsam, bunu verirsem menünün sağına doğru gelecek. Bunu sağlamış oluruz float'la. Float left ile akışını bozaraktan soldan ilerlesin istiyoruz. Yüksekliğini otomatik yapıyorum. Gelecek içeriğe göre kendisini ayarlasın. Genişliği menüye %20 vermiştik. O zaman bunu %80 kaldı. Padding verelim. Yani içten boşluk, içerik tamamen buna yapışmasın. Mesela diyelim ki 10 piksellik bir iç boşluğumuz olsun. Kaydedelim, bir görüntüleyelim. Şimdi resmi küçültmediğimiz için yine bu resim kocaman gelecek. O yüzden resme müdahale ettiğimizde bu daha anlamlı olacak. Fakat float verdiğimiz için bakın direkt olarak aşağıda değil, bu yan tarafa, sağ tarafa gelmiş oldu. Üstten de bakın boşluğumuz, soldan da çizgiyle arasında boşluk var, fark edebiliyorsanız. Bu boşluğu da vermiş olduk. Şimdi geliyorum arkadaşlar her bir içeriğin bulunduğu div'e, yani şuna müdahale etmeye, bunun alanını belirleyelim. Özelliklerini verelim. Daha sonrasında resim, başlık, içerik ve buton şeklinde ilerleriz. Bunun class'ı içerikti. Ben geliyorum nokta içerik diyorum. Şu şekilde bunun özelliklerini tanımlıyorum. Normalde vereceğim genişlik %50 olsa sayfamda iki tane içerik yan yana durur. Yani %50 artı %50 %100'ü tamamlamış olur. Fakat ben arada bir boşluk vereceğim için her iki içerik arasına margin dediğimiz boşluk vereceğimiz için bu %50'lerin üzerine çıkmış olacak. Yani %50, %50 artı bu içerik %100'ün üzerine çıkmış olacak. Bu nedenle ben %50 yerine geliyorum genişliğini %48 veriyorum. Genişliğimizi verdik. Yüksekliğini içeriğe göre ayarlasın. Display'imiz inline block olsun.
Satırda ama blok özelliklerini yansıtacak bir şekilde olsun. Çünkü direkt blok yaptığımızda bunları alt alta getirir ama inline blokta aynı satırda ve blokun özelliklerini kapsar. Blokun özellikleri nedir? Genişlik vardı, yükseklik vardı ve margin özelliği vardı. Şimdi gelelim bunlara sağdan bir margin verelim. Margin right. Çünkü sağ tarafına başka bir div gelecek ya. İkisi arasındaki boşluğu sağlayalım. Bunu da 15 piksel olarak sağlıyorum. Gelelim kaydedip görüntüleyelim. Burası değil, burası. Şimdi resmimi küçültmediğim için hala burada bir sıkıntı yaşıyorum. Bunu küçültüp ondan sonra içeriğimizde gerekli kısımları tekrar düzeltelim. Resme geliyorum arkadaşlar. Nokta .rsm diyorum. Buna müdahale ediyorum. Resmimin genişliğini %100 veriyorum. Ne demek bu? İçinde bulunduğu etikete göre genişliğini ayarlasın. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere resmi küçülttük. Biraz daha şekli şemali belli olan bir yapıya kavuştu. İstediğim şey dışarıya gölge vermek. Bakın şurada dışında bir gölge var. Gölge sayesinde bu bir kalıp oluyor. Kenarlarında da bir border radius özelliği var. Yani ovallik var. Bunları verelim. Şimdi içerik divimize geliyoruz. Border radius diyoruz. Border tire radius. Tüm her bir kenara vereceğim için, dört kenara da vereceğim için direkt border radius yazıp verebilirim. 10 piksel diyorum. Bir görmek istiyorum. Şimdi kenarları gölge vermediğimiz için bunu göremedik. Hemen gölgeyi verelim. Şurada bir yerde vardı. Box shadow aldım. Çünkü arka plan renkleri birbiriyle aynı. O yüzden border radius'un hiçbir manası olmayacak. Evet. Şimdi gölgeyi verdiğimiz anda border radius'u görebildik. Alttan görebildik, üstten göremedik. Çünkü üstte resmin etkisi var. Resmin üstünden border radius vereceğiz ki birbiriyle denk gelsin. Border top left radius 10 piksel. Aynı işlemi border top right radius'a 10 piksel diyerek verebiliriz. Evet. Artık üst tarafta tamam. Şimdi geldik burada alt taraftan boşluk vermeye, soldan boşluk vermeye. Yani başlığımızı, içeriğimizi ve butonumuzu şekillendirmeye arkadaşlar.
Boşlukları vermek için direkt div'e bir padding verirsek otomatik olarak her bir içeriğe boşluk sağlamış olacak. Yani ne demek istiyorum? Gelin bakın, buraya bir padding vereyim. Mesela 5 piksellik bir padding verelim. Artık divim otomatik olarak resim de dahil olmak üzere 5 piksellik bir boşluk eklemiş oldu. O zaman ben bu padding yerine, yani div'e padding vermektense şu içeriklere gelip her birine ayrı ayrı margin vererekten bu işi halledebilirim. Padding de verip halledebiliriz tabi. Bunu kaldırdım. Kaydediyorum. Şimdi devam ediyorum. Resim şimdilik tamam. Geldik arkadaşlar başlığa. Başlığımız H5. Diyorum ki dört bir taraftan margin olsun bunun. 10 piksel. Bir de renk verelim. Dim gray gibi bir renk olsun. Yani siyah değil, griye yakın bir renk olsun. Evet, soldan boşluğunu gördük. Şimdi gelelim alttaki içeriği şekillendirmeye. İçeriğimiz P'nin içindeydi. Hatta bu P'lere de bir class verelim. İçerik text diyorum. Buraya geliyorum. Nokta içerik text. Şimdi buna da bir margin vereceğim. Bunun margini de dört bir taraftan olsun. Bunun rengi de aynısı olsun. Şöyle kaydedelim. Evet, şurada sayfayı kaydetmemişiz. Uygulamadı. Şimdi kaydettiğimiz anda artık soldan, alttan, üstten, sağdan, yani dört bir tarafından dış boşluğu yani margin'i uygulamış oldum. Artık divimizle ilgili tek problem buton kaldı. O zaman gelelim butonu şekillendirmeye. Butonun class'ı btn devam. Şu şekilde. Şimdi geliyorum, link haline müdahale edeceğim. Link hali ne demek? Tıklanmamış linkken buradaki özellikler ne olacak? Gelelim arkadaşlar. Öncelikle bir display verelim. Display'i block yapalım. Display'i block yaptıktan sonra buna genişlik, yükseklik tanımlayabiliriz. 150 piksel verelim. Yüksekliğini de 45 piksel verelim.
Padding verelim. Yukarıdan aşağıdan 10 piksel, soldan sağdan 20 piksellik bir padding verelim. Bir de arka plan rengi verip durumu görelim. Evet. Soldan ve alttan boşluk vereceğiz. Yazıyı beyaz yapacağız. Yazının çizgisini kaldıracağız. Biraz daha estetik bir görüntüye kavuşturacağız arkadaşlar. Tekrar buraya geldim. Yazıyı beyaz yaptım. Alttaki çizgiyi kaldırmak için text decoration'ını none yaptım. Bir daha bir görelim. Biraz daha güzel bir yapıya kavuştu. Kenarlarını yuvarlayacağız. Bir de sol sağ boşluklarını vereceğiz. Yukarıdan, aşağıdan, soldan, sağdan 15 piksellik bir boşluk verelim. Bir daha bir görelim. Evet, gördüğünüz üzere sol, yukarı, aşağı ve sağdan 15 piksellik bir dış boşluk verdik. Bir de border radius'unu verdiğimizde güzel bir yapıya kavuşacaktır. Bakalım. Evet. Gördüğünüz üzere kenarlarını ovalleştirdik. Eğer ovallik çok geldiyse bunu 5 piksel gibi bir değer yapabilirsiniz. Burada tercih size kalmış arkadaşlar. Şimdi üzerine geldiğimde de bir değişiklik olmasını istiyorum. Bu değişikliği de hover özelliğiyle sağlayacağım. Yani btn devamın link hali değil, hover hali. Sadece arkadaşlar opaklığını düşüreceğim. 0.8 yapıyorum. Geldim. Üzerine geldiğimde opaklığı biraz düşsün. Evet. Gördüğünüz üzere bir tanesi hazır. Bir tanesi hazırsa diğer hepsi hazır demektir. Nasıl hazır demektir? Geliyorum. Şu içeriği buradan aldım. Ctrl C yapıyorum. Bir alta yapıştırdım. R1 yerine R2 yapabiliriz. Geldim. Pardon. Şu divin altına bir tane daha yapıştırdım. R3 yapabiliriz. Divin altına geldim. Bir daha yapıştırdım. R4 yapabiliriz. Kaydettim. Sayfamı çalıştırdım. Evet. İçeriklerimiz güzel bir şekilde geldi. Fakat tek bir problemimiz var. O da birbirleri arasında boşlukları yok. O zaman geliyorum. Şu divime margin bottom veriyorum. Divim neresiydi? Div içerik diviydi.
Şurada içerik divimin margin bottom özelliğiyle 10 piksellik bir dış boşluk verebilirim. Bunu da verdiğimde muhtemelen güzel bir yapıya kavuşacaktır. İsterseniz arkadaşlar şu boşluğu birazcık daha arttıralım. Yani 10 piksel yeterli olmadı bence. Şunu 15 piksel yapalım. Bir de resimlerin üzerine geldiğimizde ufak bir değişim olsun. Yani resmin hover özelliğini kullanacağım. Rsm hover diyorum. Ne olsun? Opaklığı değişsin. 0.6'ya düşsün. Bunu bir geçiş efektiyle yapalım. Yani transition kullanarak yapalım. Hemen bir anda tak diye geçmesin. Diyorum ki opacity'si değişecek. Bu 0.8 saniye gibi bir sürede bu değere ulaşsın. Yani var olan değeri aslında opacity'nin 1 olan değeri 0.6'ya düşecek ve bu düşüş 0.8 saniyede gerçekleşecek. Evet, sayfamı tekrar yeniliyorum. Aradaki boşluklar daha bir güzel duruyor. Resimlerimin üzerine geldiğimde görüyorsunuz bir anda geçmiyor. Yavaş yavaş geçiş sağlanıyor. Evet. Ana sayfamızda bir tek footer'ımız kaldı. Hızlı bir şekilde de onu tamamlayıp olayı bitirelim arkadaşlar. Footer'ımızın belirli bir genişliği, yüksekliği ve arka plan rengi var. Footer diyorum. Genişliğimiz %100. Yüksekliğimiz 75 piksel. Arka plan rengimiz yine siyah tonu kullanmıştık. Siyah olacak. Yazı rengimiz de beyaz. Color'ımız beyaz. Bir görelim. Evet. Hizalaması var. Dikeyde hizalama için line height kullanıyorum. Yüksekliğim neyse onu verdiğimde ortalıyor. Yani 75 piksel verdim. Yatayda hizalama için de text align center özelliğiyle bu işlemi gerçekleştirebilirim. Kaydettik. Şu şekilde footer'ımız da gelmiş oldu. Bir de footer'a shadow verelim. Yani gölge verelim. Aynı burada yaptığımız işlemi kopyalayıp footer'a da tekrar edelim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde footer'ımızı da hazırlamış olduk.
Evet, gördüğünüz üzere artık index.html'imiz yani sayfamızın ana sayfa kısmı hazır. Geri sayfalar zaten, diğer kalan sayfalar zaten iç kısmı değiştirilerek yapacağımız sayfalar arkadaşlar.